Hmm, yum, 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 yum. Bu koku ne ya? Aa, üf. Ana ben tuvalette niye uyumuşum ya? Bir dakika, bizim tuvaletimiz bu kadar da küçük değil. Aşkım. Ana bu kıyafeti kim giydirdi buna ya? Bu niye tavuk olmuş?
Hmm.
Aşkım tavuk olmuşsun. Kalk.
Hmm, ne oluyor aşkım ya?
Aha. Sakar? Sakar da...
Aşkım evi mi boyattık biz ya?
Hayır ya.
Lan lan neredeyiz biz? Bu ev bizim değil.
Ha. Bir dakika sakin. Sakar. Sakar niye inek olmuş?
<laughs> Tipine bak şunun.
Sakar uyan uyan. Me. <laughs>
Tipine bak. Lan Sakar ne olmuş sana?
Sakar. Gel gel. Aşkım sen.
Aa, ne güzel rüya lan.
Ya ne rüyası ya?
Bu rüya sanıyor. Dur dur ben onu şimdi kendine getiririm.
Nasıl lan? Rüya değil mi bu?
<laughs>
Acıyor mu? <laughs> Şu tipine bak. Sakar inek olmuşsun.
Aşkım sen kendini baktın mı?
<laughs> Ne olmuş?
Tavuk olmuşsun.
Kıt kıt kıdak. Lan tavuk olmuşum. Lan nasıl tavuk oldum ben? Su su su. Çık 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 çık. <laughs>
<laughs> Tavşan mı? Yok ya. <gasps> Bu ne la?
Aşkım sen de tavşan olmuşsun. <laughs>
Ana kuyruğum da var. Ya bu ne? Biz neredeyiz?
Gelin gelin. Burada bir tane mutfak var. Aha.
Mutfak mı? Aa kapı var. Çekil hele. Dışarı çıkacağım. Çık çık. <gasps> Oo aşkım.
Ne oluyor lan? Oha şurası ne lan öyle?
Arı.
Allah arı dünyasına geldik. Herkes arı oldu, biz inek olduk, tavşan olduk, tavuk olduk.
<laughs> Sakar çok komik olmamış mı? <laughs>
<laughs> İnek yavrusuna benziyor. Sakar kuyruğun var mı senin?
Dur dur.
Kuyruğu yok aşkım. <laughs>
Bu tilkiymiş.
Anam tilkinin içinde uyuyakalmışız.
Biz neredeyiz? Tahmin edin bakayım.
Buldum. Buldum. Hayvan ailesi olmuşuz biz.
Hayvan ailesi mi?
He.
Aa, inanmıyorum.
Şu karşıda da ahırlar var. Sakar arkadaşlarını gördüm lan. Bıyt bıyt.
<laughs>
Bıyt me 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 me.
Tamam hadi ya.
<laughs>
Tamam kavga etmeyin, hadi buradan kurtulmamız lazım ya. Ben hayvan olmak istemiyorum.
Durun durun bir saniye. Biz burada uyuyakaldıysak bu evde kesin bir şeyler olmalı. Yoksa niye uyuyakalalım bu evde?
Tamam hadi girip bakalım bakalım nerede ne var.
Tencere var. Ondan sonra çiçek.
Dolap. Aa kılıç buldum. Dolaplara bakın.
Kılıç mı? Hani bakayım. <gasps> Ben de buldum aşkım. Oha.
Aa balta da buldum. Biri bu baltayı kullanmış.
Buzdolabında ne var? Boş. Ne baltası la?
Bak böyle bir balta buldum ve kullanılmış. Burada birileri yaşıyormuş.
Oy, güzel baltaymış ama.
Al.
Benim kılıcım var aşkım, bunu Sakar'a verelim. Sakar.
Dolapta da bir şey yok.
Keltoş bak ne buldum sana.
Ne buldun?
Ay çıkamadım.
Bak.
O ne ya? Oo.
Bak bak bak, balta bulmuş bir yengel. Ağacı bununla kıralım. Niye elinle kırıyorsun ki? Oo aşkım hızına bak şunun.
Ver ver.
Kırsana Meloş bir.
Bakayım.
Çok hızlı kırıyor.
Oha çok iyi.
Kır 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 kır, çalış çalış çalış.
Bu arada arkadaşlar siz de videomuza hoş geldiniz. Bugün tavuk, inek ve tavşan olarak dünyaya gelmiş gibiyiz.
Hayvan ailesi olduk arkadaşlar. Siz hangi hayvan olmak isterdiniz yorumlara yazın. Ben keşke çita olsaydım ya.
Sizin ne şeyiniz yok, şapkanız yok, benim var.
<laughs>
<laughs> Sen ineksin çünkü. <laughs> Me me. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ben kedi olmak isterdim.
Kedi mi?
Abi odun var, sen bir yol çek.
Tamam ya, dur ya.
Yol çekeyim de nereye gideceğiz ki ilk başta?
Şunları çevireyim.
Aşkım önce ahırlara gidelim mi?
Olur, ağırlara gidelim.
Sakar'ın arkadaşları oradadır.
Şunları basamak yapsam mı acaba?
<laughs> Basamak mı?
He.
Ben de basamağı çevirdim. Doğru söylüyorsun.
Baltamız büyük. Kırabiliriz, çok odun var.
Olsun. Ay sen bunları yol çek Sakar. Hadi. Mö mö mö. <laughs> Ya tamam vurma, tamam dur.
Döverim.
<laughs> Tamam şaka yaptım. Şaka.
Çek çek. Tavuk çek.
<laughs>
Aşkım ben şimdi tavuğum ya. Horoz muyum, tavuk muyum?
Horoz. Erkek olduğun için horozsun.
Haha. E, ibiğim niye yok? Kafamda ibik olması lazım.
Bilmem. Sana ibik koymamışlar. <laughs>
Neyse.
Sabah bizi uyandıracak Melis abla, iyi izle.
Blok bitti.
Hadi hadi Sakar çeker şimdi yolu.
Sakar ne kadar heyecanlı gidiyor. Arkadaşlarına kavuşacak ya.
<laughs> Tamam dur. Dur dur dur. <laughs> Kavga etmeyin. <laughs>
<laughs> Çek çek yol çek hadi.
Ay aşkım ya.
<laughs> İyi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ay! Aa!
Allah. Sakar koş koş koş. Annenle babanı buldum. <laughs>
<laughs> Ya ya yapma şöyle şakalar. Hayır.
Ha, tamam tamam.
Tam dur sakin.
Bu ne la?
<gasps> Oha sandık var.
Mahmut.
Mahmut.
Selamun aleyküm.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun sen burada Mahmut ya? Burası neresi böyle? Bu hayvanlar niye böyle dışarıda?
Benim, benim çiftliğim.
Ha. E niye hayvanlar içeri sokmuyorsun? Yazık değil mi?
E siz sokacağınız?
Biz mi sokacağız? Niye biz sokuyormuşuz?
Yo, sandığı vermem.
Aa,
Ha, seni gidi seni. Bize
hayvanları kaçmış bunun. Anladım ben.
He, hayvanlar. Dur dur bir dakika. Hayvanları içeri taşırsak şimdi bu sandık bizim mi olacak?
He, sizin olacak.
Yemin et.
Etmem.
Niye?
Oo, aşkım o zaman kellesini alıyorum.
Niye?
Hazır mısınız?
Yok yok tamam alma alma. <laughs> Tamam tamam taşırız şimdi.
Belki yapmayacağınızı yemin edeyim.
Tamam hadi taşıyalım gelin.
Aşkım e, sen koyunları topla, ben atları toplayayım.
Ee, Sakar sen de inekleri toplasana. <laughs>
Aynen, arkadaşlarınla iyi anlaşırsın. <laughs> <laughs>
Gel gel. <laughs> Allah'ım ya.
Sakar sen de eşekleri topla.
Hop şöyle
İnekleri topluyor.
<laughs> Harbi inekleri topluyor Meloş.
atımızı getirdik.
<laughs>
Çekil bakayım. Tamam ben at, bir tane atı koydum.
Sen de gel bakalım buraya.
Başka ne?
Aşkım ben hepsini topladım galiba.
Oha! <laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
Sen de gel bakayım. Sen de gel. Sen de gel.
Durun. Koyunları alayım ben de. Gel bakayım.
Meloş bunları nereye koyacağım ya? Bana yardım et.
Koyun resmi, resmi olması lazım.
Koyun mu? Aşkım bunlar at at.
Aa burada burada. Ha at orada o zaman oraya git.
Aa atın bu aşkım şu kapıyı açmanız lazım bana.
Geldim dur geldim açıyorum. Heh.
Bunların hepsi buraya nasıl sığacak?
Sığar sığar yavaş yavaş. Tek tek.
Gel. Gel dül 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 gel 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 gel. Gel bili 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 bili.
Giriyorlar giriyorlar. Vurayım mı?
Girin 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 girin.
Gir la.
Gir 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 gir.
Heh geliyorlar geliyorlar.
Gel bili bil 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 bili bil. Bili bili bil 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 bili bil.
Ha girdiler girdiler.
Süper.
Kapıyı kapattım. Heh. Hadi. Ben de şu koyunları toplayayım. Aşkım.
Efendim aşkım.
Çok koyun var. Eşekleri de alınsanıza ya.
Ya onu Sakar halledecekti. Neyse ben halledim. Gelin bakın buraya.
Hadi hadi.
İnekler bitti baba.
Sakar burada eşekler var. Diğer arkadaşların gel onları topla.
Koyunları. Koyunları nereye koyacağım?
<laughs> Ya tamam dur.
Atı ben, atı ben alacağım. Bırak atı benim.
Koyunlara bakıyorum aşkım. Burası değil, şu karşısı olması lazım Meloş.
Aa orada var işte koyun. Gel gel aç kapıyı.
Dur geldim aşkım, bekle.
Gel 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 gel.
Açtım.
Bunlar beni tanımıyor. Bunlar benimler değil. Gelin bakayım. Gel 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 gel.
Bunlar benim değil. Bunlar beni tanımıyor.
Gel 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 gel. Heh, şimdi bunları bıraktım. Aa bırakamıyorum. Bırakmam lazım.
Aşkım tek tek alman lazım. İpi çöz tek tek.
He böyle. Kapıyı kapatın.
Sakar.
Kaçmasınlar.
Aşkım neredesin sen? Hep buradasın. Çık bakayım. Kapıyı örteceğim. Çık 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 çık.
Koyunları halletmeye çalışıyorum da olmuyor.
Sen iplerini çöz, ben de bunları götüreyim.
Çözdüm. Heh, bırak şu kayışı. Bırak. Oğlum bıraksana.
Girsenize içeri ya. Aşkım ben de bunları girdiremedim.
Neyleri?
Sakar onları bırak da yardıma gel la.
Heh. Geldim. Ne kaldı şimdi?
Bilmiyorum.
Aşkım bunları ittir ya, girmiyorlar.
Orası koyunun yeri ama.
Ama aşkım öbür yere giremezler ki, yer kalmadı.
Başka yer vardı sanki.
Bir şey diyeceğim, ahırın içinde kalsınlar ne olur ki sanki.
Yok yok dur geldim. Hadi bakalım. Gel açtım kapıyı. Koy buraya.
Aç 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 gel bakayım buraya.
Allah. Ata bindim yanlışlıkla.
Bili bil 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 bili bil. Bili bili bil giremiyorlar. Sakar şunları ittir biraz, girmiyorlar.
E, <laughs> iyi, olmuyor.
Vurmayın vurmayın. Şurayı kıralım, dur dur şurayı kıralım. Aa aferin lan Sakar.
Aa. <laughs>
Ya keşke öyle yapsaydık Meloş var ya. İple sokmaya çalıştık hepsini içeriye bir de.
Hadi siz onu yapın. Başka koyun kaldı. Başka var mı etrafta? Aa burada var.
Yok yok galiba. Şurada bir tane koyun vardı ama en son. Ba ba başı boş bir koyun vardı.
Sakar. Kankanı unutmuşsun burada.
Sakar kankin kalmış.
Aşkım gel şu kapıyı bana aç hadi.
Aşkım ben taşıyorum koyunu zaten. <laughs>
Bu ne ya? La? İnekler nerede?
Burada.
Ana.
Tamam.
Bitti. Aa, burada örümcek kostümü mü var?
Koyun kalmış bir tane. Bir tane koyun kalmış Meloş.
Onu da koy. Tamam.
Son, son koyun. Aşkım bunu sen kucağına al. Ne ya da neyse ben koyayım.
Yok sen götür.
Sen taşıyamazsın. Ağırmış. Allah, altmış kilo var bu.
Bayram gelse de yesek. <laughs>
Bak bak bak. Hemen aklı fikri yemekte.
Evet biz yaptık Mahmut. Açalım mı şimdi sandığı?
Hani kazmayı almadınız?
Elmas istiyor.
Aldım. Bende elmas vardı. Al aşkım. Aç bakalım ne çıkacak içinden.
<laughs> Hadi bakalım.
Yoruldum ya. Vallahi terledim ha. Hava da çok sıcak bugün.
Bakın. Şimdiden söylüyorum, öyle şey yapmayın ha.
Tamam tamam ya. Açar açmaz hepsini alacağım.
Sakar. Sakar.
Ne çıktı içinde?
<gasps>
<gasps> Ya bir elmasların hepsini. Ya aldınız ya. <laughs> Hepsini aldınız, bana hiçbir şey kalmadı.
Allah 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 Allah. Ben alacağım, ben alacağım. Durun.
Oy, bu kılıcı hiçbirinize vermeyeceğim.
Oha kazmaya bak. Ver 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 ver.
Be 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 be.
Heh tamam, burada da görevimiz bit.
<gasps> Bir şey yok.
Ne oldu? Sakar.
Bir şey yok. Bir şey yok. İnek kestim. Kurban kestik. Allah kabul etsin.
<laughs>
<laughs>
Aşkım inanmıyorum sana. Dur.
Bilerek yapmadım aşkım.
Şunlar Sakar'ındı, vereyim.
Aa geliyor. Meloş geliyor. Vallahi beni yakalamaya geliyor. Beni sakla.
Tamam sakin sakin.
Ahıra saklanacağım. Ahıra saklanacağım.
Tavuk taklidi yap. Tavuk taklidi yap.
Kıt kıt kıdak.
<laughs>
<laughs> Tamamdır tamamdır. Tamamdır Sakar. Özür dilerim.
Dur dur. Tamam.
<laughs> Eşyalarını al.
Şimdi nereye gidelim? Şu arıya gidelim mi?
Ee,
Aa koyun kalmış.
ya aşkım ya.
Ama neyse aldık ödülü artık. Hadi şu arıya yol çekelim.
Harbiden ha. Yürü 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 yürü.
Koşun.
Blok var mı sizde?
Bende var. Basamak yapayım mı?
Olur ama dur. Ben şuradaki ağacı biraz kıracağım.
Dur şunu da şey yapayım. Baltam var, hemen yaparım. Hop şöyle şöyle şöyle.
Bak bana da çıktı o baltadan.
Bakayım. Nerede?
Bak hızlı hızlı kırıyorum. Bak bak.
Aa gördüm. Heh Sakar. A al sen bu blokları, git yol çek bakayım. Hop şunu da al, şunu da al. Ben biraz daha kırayım odun. Bu çok güzel bir baltaymış ya. Tamam.
Oy bir sürü bloğum aldı.
Bakayım.
Bak burada altmış dört var.
Hadi gidelim.
Burada da kırk dokuz tane var.
Maşallah. Ben de şunları çevireyim. Hadi gidelim.
Hadi la inek Sakar. <laughs>
Dikkat edin. Hii, arılar uçuyor ha.
Sakar eşek arısı bunlar la.
Tamam dur dur korkma. Dikkat edin, dikkat edin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ya niye korkutuyorsunuz ya?
<laughs> İneksin ya, her şeyden korkuyorsun. Vurma. Aşağıya düşerim ha. Hadi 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 hadi. <gasps> Aşkım.
Ya aşağı düştüm ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Lan tavuk beyni işte, tavuk beyni.
Lan her şeyim gitti. Hayır.
<laughs> Gerçekten mi?
Her şeyimi kaybettim aşkım.
Aa!
Aa, onun da her şeyi gitti.
Hii. Allah.
Aha eşyaları bana geldi. <laughs> Kılıcım var, kılıcımız var en azından.
Durun ben buraya gitmem. Arılar var.
Çekil çekil çekil. Cerenimo. Aha geldim. Yardım edin lan. Tek başımayım.
Aa! Al sana. Aa, arı geliyor.
Kitap çıktı Meloş. Kitap çıktı içinden.
Dur. Kitabı boş ver şimdi. Şu arıları öldürelim. Bu da öldü. Aa, çanta çıktı.
Kitabı kim aldı? Kitabı kim aldı?
Ben de. Başka yerde var.
Ne çıktı kitaptan baksana be.
<gasps> Burada da var. Ha, ha, arı git. Arı git. Ha, bu da öldü. Şöyle bakalım. Ha, burada da var.
Aşkım arı kovanına gelmişiz biz. Dikkatli olun bak.
Dikkat edin, dikkat edin, durun. Şu kitapta ne yazıyor? Kitap okuyorum. Cesaretin varsa arı kovanına girip bakarsın, ölüm tehlikesini unutma, bilinmeyen kişi.
Allah.
Benim bir kişi mi?
Arı kovanı var yukarıda. Gelin takip edin beni.
Geliyoruz, geliyoruz.
Gel la buraya. İyi. Aha bunu da öldürdüm.
Elinize kılıcınızı alın ha. Bu arılar soktu mu bak ölürüz.
Oy bir kılıç bulmuşum var ya. Efso efso.
Ben gidiyorum. <laughs>
Bir vursam sana şurada.
Sakar kılıç vereyim mi sana?
Var ki bak.
Oo kırmızı kılıç bulmuşsun kendine.
Ha yerden buldum.
Gelin.
İnek kılıcı mı? <laughs> Mü.
Keşke.
Aa! Düşmeyin, dur, dikkat dikkat. Aa, arı var.
Abi. Hadi bunu böyle.
Ay yukarıda da var, durun. Sakin.
Allah. Öl lan.
Aşkım dikkat et. Dikkat et.
Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm Meloş.
Geldim gel. E bu arı kovanına nereden gireceğiz biz? Aa buradan.
Arı kovanına nereden gireceğiz biz?
Buradan herhalde, gel gel.
Geldim.
Korkuyorum şu an. <gasps> Allah.
Allah. Oo.
<gasps> Oo! Kızılar kızılar kızılar.
Aşkım. Öleceğim. Öleceğim. Çok fazlalar.
Yok yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Arı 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 arı. Kış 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 kış. Bu da öldü.
Ölün lan.
Bu da öldü.
Öldürdük.
Bu bana biri vuruyor.
Şunları da öldür. Arı vuruyor, arı vuruyor. Heh, o da öldü.
Nerede nerede?
Tepede var, kapının girişinde var. Ölmüş la o.
Şunlar ölü mü?
Ana ölüymüş bu arı.
Oh be. Aa çok korktum.
Oy. Sandıklara bak lan.
Durun lan sandıkla. <gasps>
Hepsini al.
Elmas yok be. Aha Meloş pembiş pembiş Meloş şuna bak.
Oha bunlar çok güzel.
Şuna bak aşkım. Sen şuna bak şuna bak Meloş. Bak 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 hop.
Dur dur. Bakayım.
Çok güzelmiş.
Aa çok tatlı. Burada siyah bir şeyler var. Gerçekten şu an zengin olduk ya. Çok iyi.
Sakar bir şey diyeceğim. Bu attığın var ya X P şeyi, e, ingot'ı. Bunu birleştirsek acaba X P verir mi bize?
Bence verir.
Ben bunun elmasını yapmayı deneyeceğim.
Bakayım. Aa çok güzel. Aşkım ya.
Ana. Oo el, şey blue oldu.
Bunları biz eve nasıl götüreceğiz?
Aşkım. Bunu kırsana bir X P verecek mi? Ana vermedi la.
Dur bakayım. Normal kazmayla kırayım. Yok vermiyor.
Bir dakika. Sakar bir tane elma atsana Sakar. Aşkım aklıma efsane fikir geldi. Elma atsana bir tane.
Elma mı?
Elma elma. İneklerde bol bol elma olur. <laughs> Böyle.
Ya çok güzel bunlar ha. Biz bunları eve nasıl... Oha altına bak. <gasps> Çok severim. Hemen alayım şöyle. Ben altınları aldım.
Ana. Olmadı.
Başka bir şey var mı? Şöyle bakalım iyice.
Aşkım bak elmaları soydum, yer misin?
Yok.
Sakar.
Aa, onu nereden buldun Sakar? Bakayım. Allah. Bakayım. Bura boş.
Sakar akşam yemeğim çıktı la. Sakar bak.
<gasps> Ametist var. Aa, çok güzel. Durun şuraya, şuraya yol çıkacağım.
Ben şöyle çıkalım.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Ne yapıyorsun?
Kapıda sizi bekliyorum.
Ben de çıkıyorum, durun. Çık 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 çık. Altımıza blok koyalım. Çık Sakar. <laughs> Bir çekil ya. <gasps> Nasıl ineceğiz buradan?
Ne yemeği ya, yürü git. Gel gel, ben sana yemeğini vereceğim.
Ben gidiyorum.
Buradan nasıl çıkacağız ya? Aşağı atlayacağız galiba. Ben yün bloğunu atlayacağım. Öl, ölme. Aa, öldüm ya.
Ben gidiyorum.
Öldüm ya.
<laughs> Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Şu mantar adasına yol çekeceğim.
Aha Meloş'u gördüm. Aşkım geldim.
He, gel gel. Allah. <laughs> Ölüyordum ya. Koş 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 koş. Hadi şu mantar adasına da yol çekip artık buradan kurtulmak istiyorum.
Sakar yemeğini buldum. Al ye.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi kavga etmeyin ya. Evimize gidelim. Evimizi özledim ben ya. E, ben gidiyorum. Hadi bay. Uç bakayım. Uç hadi.
İnekler uçamaz.
Aa, Aa gidiyor, gerçekten gidiyor bak.
Oha uçabiliyor la.
Ya keşke biz alsaydık. Bizde yok mu? Yok, almamışız.
Aşkım ben tavuğum, ben de uçabilirim. Kanatlarım var.
Uçamazsın ya. Kanat.
Çık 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 çık. Aa!
Aa, aşkım ya.
Yokmuş kanadım.
<laughs> İnanmıyorum sana. Nasıl böyle bir hata yaparsın? Şöyle. Geliyorum geliyorum. Allah. Neye bakayım?
La beni almadınız, beni almadınız.
Ee, anladım. Dur. Hop şöyle. Heh. Hadi gidelim. Aşkım neredesin?
Beni almadınız. Hayır.
Gel gel. Aa, bu inekler ne kadar tatlı. <gasps> Bunlar saldırıyor.
Oo, Sakar sevgili buldum sana.
<laughs> Bunlar saldırıyor ama.
Bırakın lan karımın peşini. Bırakın lan.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
<laughs>
Arada kaynıyordum vallahi Sakar. Bir şey.
Sakar sevgililerini buldum.
Aa, burada da var. Gelin gelin. Aa.
Ana kurtarın beni.
Tamam.
Lan Mahmut konuşuyor.
Mahmut.
Mahmut orada.
Dur, öleceğim. Aa! Eşyalarım gitmesin.
Allah. Sakar öldü şunları. Meloş öldü.
Ha geldim geldim, durun. Allah. Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Allah.
Vurun vurun. Ah, öldüler.
Oh be.
Mahmut. Mahmut'un sesi nereden geldi?
Aa burada burada burada. Mahmut burada.
Ana.
Dur lan bağırma dur, geldik lan, dur bağırma dur.
Mam Sen ne yapıyorsun orada?
Hani öldürüyorlardı, kaçtım.
Öldürüyorlardı, kaçtın mı? Ha.
Seni kurtardık.
Ana benim yukarıda arkadaşlarım kaldı la.
Arkadaşların mı kaldı?
Yurda, yukarıda arkadaşlarım mı? Nerede la?
Ha ağacın üstünde.
Tamam dur, onlara kurtaralım. Şuradan gideceğiz herhalde. Koş aşkım.
Meloş buradan aşkım gel.
Gel gel gel.
Hii, Mahmut var burada ama bende kazma yok.
Bende var, çekil. Gel gel Mahmut, çık hadi oradan. Hop. Heh, bunu kurtardık.
Burada da mı var? <gasps> Bunları hapsetmiş o inekler. Yukarı mı? Hadi gidelim o zaman. Allah.
Aşkım şurayı kır. Aşkım burayı kır. Burada sandık buldum.
Nerede sandık buldun?
Mahmut'u kurtardığın yerde bir sürü sandık var.
Burada da o para var burada bir sürü. Dur şu.
Ben de onu diyorum ya.
Şu Mahmutları kurtaralım dur. Mahmut burada da mı varsınız? Bakayım hele. Mahmut. Ses de vermiyorlar. Aa varmış. Gel gel çık hadi oradan. Hadi bunları kurtaralım. Ben eve gitmek istiyorum ya. Aha. Bunu da kıralım. Aa kafa attı. Ya Sakar ya. Kafa niye atıyor? Buradan çıktık. Peki nere kaldı? Şurası kaldı. Bir de karşıdaki kaldı. Buradan gideceğiz büyük ihtimalle. Aa çanta buldum. Eh kötü. Geldim geldim. Aşkım sen neredesin?
Geliyorum geliyorum aşkım.
Ne yapıyorsun sen? Yardım etsene bize.
Geldim geldim. Allah. <gasps> Bu ne kadar büyükmüş lan.
Heh.
Allah. Aşkım bana yardım edin. Koşun.
Ne yapıyorsun?
Allah. Aşkım.
Neredesin?
Koşun. Dev bir tane şey geldi. Neredesiniz?
Ya şu Mahmutları kurtarıyoruz.
Meloş. Sakar. Çabuk kurtarın gelin. Dev bir tane tavuk geldi buraya. Çabuk.
Tavuk mu?
Aa, Meloş abla bu bu.
Lan ben değilim, manyak mısın ya?
<laughs>
Aşkım çabuk aşağı gel.
Tamam geliyorum, şu Mahmutları kurtaracağım, dur.
Bırak Mahmut'u ya, kurtarma. Ne yapacağız Mahmut'u?
Ya görevimiz ama bunları kurtarmamız lazım.
Allah gördü beni, gördü beni.
Geldim aşkım geldim. Neredesin? Nerede tavuk var hani?
Burada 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 koşun. Yardım edin bana kocaman.
Hani?
Dev, dev tavuk var burada.
<gasps> Vurun şuna.
Öldürün şunu.
Bu nereden çıktı?
Nereden bileyim ben? Öl lan.
Vur vur.
Benim babam falan mı acaba bu? Ölsene lan.
Ya saçmalama aşkım, ne babası?
Ben de ta... Heh.
Oh öldü.
Oh be. Vallahi gidelim buradan ne olursunuz.
Ya Mahmut biz buradan nasıl kurtulacağız ya?
Ana uçak var, hadi gidin.
Uçak mı var? Nerede var uçak?
Hani ben de.
Hani? <gasps> Beleşe veriyorsun bir de.
Aa! Aşkım alayım mı?
Oha, beleşe veriyor, al aşkım.
Ver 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 ver. Allah, uçağımız oldu. Nereden nereye koyayım uçağı? Ee, Sakar şurayı kırsanıza, burayı kırın. Olduğum yeri kırın çabuk. Uçağı bugün ben kullanacağım.
Kırıyorum kırıyorum. Ya aşkım ya.
Allah.
Uçağı sen niye? Aa sandık var burada. Bakayım boşmuş. Fake attı.
Atlayın hadi atlayın.
Heh. Neredesin?
Uçaktayım, atlayın.
Hadi hadi gidelim. Beni almadınız.
Tamam mısınız?
Tamam hadi uçur bizi.
Tamam, biraz geri geri gitmem lazım. Durun, uçak öyle havalanmıyor hemen.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Şu an hayvan adasından kurtuluyoruz. Yapmamız gerekenleri yaptık. Şimdi evimize gitmek istiyoruz. Eğer yolu bulursak hadi aşkım.
Geronimo, sıkı tutunun.
Allah.
Havalanıyoruz.
Hadi like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Sıkı tutunun lan, like atın.